Hoş bulduk Didem. Aslında DC yerine bugün Pennsylvania'dayım.
Ya evet.
Seçimi yakinen takip ediyoruz, evet.
Hay Allah, özür dilerim, ben alıştım seni DC'de olmana ama çok haklısın tabii ki.
Yok, önemli değil.
Doktor Öz'ün zannediyorum biraz da peşindesin, onu da takip ediyorsun Pennsylvania'da. Şimdi ara seçimlerle ilgili son durumda elinde ne notlar var? Bize ulaşan bilgilere ve senin aracılığınla aldığımız detaylara baktığımızda Trump bizim oralara, Florida'ya tarafına da gidecekmiş ve büyük bir açıklama yapacakmış. Neler bekliyor Amerika'yı bu ara seçim dönemiyle birlikte?
Evet, şu anda Philadelphia'da, Pennsylvania eyaletinin en büyük şehri Philadelphia'da seçim merkezinin önündeyiz. Seçmenler oylarını sabahın erken saatlerinde vermeye başladılar. Amerika'da kongre ara seçimlerinde 435 Temsilciler Meclisi üyesi ve 35 tane de senatör için seçim var. Ayrıca eyaletlerde de yerel yönetimler için seçim olacak. Tabii gözler bilhassa Pennsylvania'da, çünkü senato yarışında mücadele kıyasıya devam ediyor. Eğer Doktor Mehmet Öz kazanırsa bugün Cumhuriyetçi Parti'nin senatoda çoğunluğu alma ihtimali yüksek olduğu belirtiliyor. Tabii genele baktığımızda Başkan Biden da sahadaydı. Eğer Cumhuriyetçiler çoğunluğu kazanırsa bu demokrasi için tehdit der iken Cumhuriyetçi Parti'de Başkan Biden'ın bilhassa ekonomik politikalarının yanlış olduğunu belirterek Cumhuriyetçi Parti'nin çoğunluğu alacağından eminiz açıklamasında bulundu. Yani kongre ara seçimleri Didem, senin de bildiğin gibi Amerikan başkanlık seçimi kadar önemli. Kongre yasama gücünü elinde tutarak hangi parti kontrolü elinde sağlıyorsa istediği yasayı geçirebiliyor, ekonomik gündemi belirleyebiliyor, iç ve dış gündemde de istediği konuda adımları atabiliyor eğer çoğunluğu iki kanatta da sağlarsa. Anketlerin hepsinde Demokrat Parti'ye yakın olanlarda bile Temsilciler Meclisi'ne Cumhuriyetçi Parti'nin çoğunluğu kazanacağı doğrultuda, Senato'da ise kafa kafaya giden mücadele var. Bu akşam biz bazı eyaletlerde seçim sonucunu bileceğiz ama Pennsylvania gibi bazı eyaletlerde posta yoluyla oy veren seçmenler olduğu için günlerce sürecek bir süreç olabilir diye bekleniyor. Ama kıyasıya mücadele ve seçmenlerin oy verme işlemleri devam ediyor Didem şu anda.
Peki bu arada zannediyorum 1-2 dakikam daha var. Trump'ın adaylığıyla ilgili neler konuşuluyor? Bir adaylık açıklayacak mı sence önümüzdeki günlerde?
Beklenti bu yönde. Dün Ohio'da yaptığı seçim kampanyasında kongre ara seçimlerindeki adaylar için size büyük bir sürprizim var. 15 Kasım'da Florida'da önemli bir duyurum olacak dedi. Zaten biz Başkan Trump'ın aday adaylığını bekliyoruz. Bunu aslında 2023 başlarında bekliyorduk ama anladığımız kadarıyla biraz erkene çekti. Şunu da belirtmekte fayda var. Kongrede soruşturma komitesi aleyhine Trump'ın çalışmaya devam ediyor. Çünkü 1 Ocak'ta yeni kongre üyeleri göreve başlayacaklar. Tabii bu soruşturma süreci içinde Başkan Trump'ın bu kadar hızlı şekilde aday adaylığını açıklaması erken bulan Cumhuriyetçiler de var. Ama bu kongre ara seçimlerinde çok desteklediği aday vardı. Mehmet Öz bunlardan birisi. Eğer desteklediği adaylarda bugün başarıyla çıkarsa rüzgarı arkasına alacak Didem ve Cumhuriyetçi Parti'de de zaten anketlerin hepsinde Trump en güçlü aday adayı olarak görünüyor kendi partisinden.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyorum sana. Bu süreci izlemeyi sürdüreceğiz. Öyle anlaşılıyor. İyi çalışmalar diliyorum. Ve efendim biz kapat.